Merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Bir önceki açılımda Nurhan Hanım yorumlarda demiş ki, Sevilay Hanım en acil tarafından üçüncü kişilerle ilgili bir açılım bekliyoruz demiş. Ben de onun nezdinde, onun hatırlatmasıyla birlikte kendi kolektifimde bulunan ve üçüncü kişilerle ilgili süreci merak eden tüm arkadaşlarım için açılım yapmaya geldim. Eğer sizler de böyle bir ilişki dinamiği içerisindeyseniz ve niyet aldığınız kişi tam da şu süreçte orada neler yaşıyor diye merak ediyorsanız ya da oradaki ilişki enerjisi ne yöne doğru evrildi diye merak ediyorsanız ya da Sevilay gerçekten artık benim canıma tak etti. Acaba bana mı ikili oynuyor? Orada keyfi yerinde mi? Orada her şey yolunda mı? Ya da oradaki ilişkiyi bitirme noktasına mı geldi gibi gibi kafanızda bir takım soru işaretleri varsa da bu açılımdan sizler için e, en doğru cevapları almaya niyet ediyorum arkadaşlarım. Peki acil tarafından dedik. O zaman sözü daha fazla uzatmadan hemen açılıma geçmek istiyorum. Hızlıca süreçteki enerjiyi okumak istiyorum. Arka planda görünmeyen enerjiyi almak istiyorum. İletişimsiz olanlar ve orada neler oluyor diye merak edenler için gelsin. İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati, hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler diğer cephede tam da şu anda ne yaşıyorlar, orada neler oluyor, oradaki enerji akışı nedir, nasıldır, en doğru bilgiler gelsin. Peki, bakalım neler oluyormuş. Şimdi çocuklarla ilgili bir gündem var. Evet, bakın burada niyet aldığınız kişiler evli olabilir. E, hali hazırda bir ilişki enerjisinde devam ediyor olabilir. Ya da evlenmiş, ayrılmış bile olsa bir çocuk gündemi orada söz konusu olabilir. Şimdi burada aslında birazcık daha e, tarafların e, birbirini manipüle ettiği bir enerji gibi. Belki duygusal sömürü enerjisinin e, hali hazırda süreçte hakim olduğunu söyleyebilirim. Belki niyet aldığınız kişiler de e, diğer tarafı ister eril olsun ister dişil olsun siz kendi durumunuza göre yorumlayın. Genel olarak tabii ki bu nokta beni hanım arkadaşlarım daha çok dinlediği için ben onlara yönelik gibi anlatıyor olabilirim. Siz e, erkek arkadaşlarım da kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Tabii zaten ne söylemiştik? Üçlü ilişki enerjisi. Şimdi burada hani şunu da söyleyen arkadaşlarımız oluyor. İşte sonradan e, ben o kişinin hayatına girdim ya da bizim hayatımıza sonradan dahil oldu. Siz beni dinliyorsanız siz üçüncü kişi olmuyorsunuz arkadaşlarım. Diğer kişiler üçüncü kişi oluyor, tamam. Bu şekilde düşünün. Yani burada evli, bekar gibi değil de diğer tarafı sorduğumuz için orası üçüncü kişi oluyor. Hani sonradan ya da önceden hikayeye dahil olmuş olmasıyla ilgili bir mevzu değil. O detayı da vermiş olayım. Zaten buradaki genel enerjiye baktığımız zaman zaten niyet aldığınız kişiler süreci biraz daha böyle hani idare etmeye çalışan bir enerjide gibi gözüküyor. Belki burada diğer üçüncü kişilerin gönlünü yapmaya çalıştığı, onları sanki böyle bir nokta teselli etmeye çalıştığı bir süreç gibi. Tabii eğer diğer taraftaki kişi bir anne ise daha çok partner enerjisi gibi sorduk ama anne enerjileri de geldi. Bu kişinin anne olması ya da kişinin kendi annesiyle ilgili bir mevzu da olabilir. Çocuklar üzerinden kurgulanmış bir hikaye olabilir ya da niyet aldığınız kişiler bu noktada çocukları üzerinden manipüle ediliyor olabilir. Belki sizin niyet aldığınız kişiler kendi yolunu çizmek, kendi yolunda gitmekle ilgili bir takım e, işaretler karşı tarafa verdiyse e, sizin e, aklınızdaki kişileri de çocuklar üzerinden manipüle ediyor olabilirler. Yani sen bu çocuklara yazık mı edeceksin, sen bu ilişkiyi böyle mi heder edeceksin gibi bir takım dramlar yaratıyor olabilir. Ve sizin niyet aldığınız kişiler de e, işlerin yolunda gitmemesi, planladığı gibi gitmemesinden ötürü kendilerini biraz yenilmiş hissediyor olabilirler. İletişimde zorluk kurma enerjisi var. Belki evet burada bir manipülasyon olabilir. Çocuklar üzerinden özellikle bir manipülasyonun kurgulandığını e, daha ziyadesiyle görmekteyim. Ve bu manipülasyon enerjisi de sizin niyet aldığınız kişiyi kendisine kötü hissettiriyor. Burada kendisini başarısız, şanssız, engellenmiş gibi hissediyor olabilir. Ve hani bir şeyler sürekli yapmaya çalıştığı ama yaptığı şeylerin de bir sonuca varmamasıyla ilgili bir sıkıntı içerisinde gibi gözükmekte. Bazılarınızın niyet aldığı kişiler sağlık sorunları yaşıyor olabilir. E, ya da oradaki ilişki enerjisinde istediği tavırları gösteremediği için kendisini kısıtlanmış hissediyor olabilir. Yani istediğim şeyi yapamıyorum. Bu kendisine kötü hissettiriyor. Hatta belki burada evet çocuk sahibi olabilirler ve bunun üzerinden bir manipülasyon kurgulanırken aynı zamanda sanki şey de hissettim. Ee, burada sağlık ya da kendisini başarısız, şanssız, engellenmiş gibi hissetmesinin arkasında e, yatan enerjilerden biri de kendi eril ya da dişil enerjisinin neyse artık hani kendi dinlediğiniz tarafa göre düşünün.
E, doğru bir şekilde algılanmadığını hissetmesi gibi bir durum da var. Biraz bu enerjiler de var. Şimdi hatta sizin niyet aldığınız kişiler e, sadece kendi hayatındaki diğer partner enerjisi değil de yine kendi annesi tarafından da sanki manipüle ediliyor gibi de geldi. Biraz burada bir çatışma var, tamam. Burada bir kadın, anne, çocuk enerjileri tarafından sıkıştırılan bir aklınızdaki kişi var. Fakat aklınızdaki kişinin canına tak etmiş gibi gözüküyor. Yani bu kadar her şeyi yapmaya çalışıyorum, önüme engeller konuluyor, sürekli manipüle ediliyorum. Ee, bir boşluğunu bulduğu anda, bakın Uranüs Kova enerjisiyle birden aslında bu sürecin içerisinden çıkmak isteyecek de olabilir. Ya da bunun e, hayalini bir şekilde kafasında kuruyor olabilir. Şimdi burada manipülasyon var demiştik. Kişinin hayatında kendi annesi de olabilir, eş faktörü de olabilir, eski eş de olabilir. Neyse artık buradaki hikaye. Ee, ama sizin niyet aldığınız kişi artık özgürleşmek istiyor. Çünkü burada bu ağır aksak giden ilişki onu gerçekten belli bir e, kırılma noktasına getirmiş gibi. Ve dolayısıyla huzursuz hissettiği bir enerjide, bu huzursuzluk da bu kişide bir kaçma dürtüsünü uyandırıyor. Şu an süreçte açıkçası hani bir şeyleri toparlamaya çalışıyor ama birilerinin sırtını sıvazlamaya çalışmak gibi, birilerini memnun etmeye çalışmak gibi. Fakat bu memnun etmeye çalışma çabasının arkasında bile kendi istediği planları e, istediği gibi yürütmekle ilgili bir niyet var. Ama şunu diyor yani hani ben ne kadar onun gönlünü almaya çalışsam da şunu yapmaya çalışsam da yok diyor, ben görünmüyorum. Hani ben bir şekilde onay da almıyorum. Bir şekilde takdir de edilmiyorum. O zaman ben de alır başımı giderim enerjisi gibi bir enerji söz konusu niyet aldığınız kişilerde. Peki oraya karşı duygu, düşünce ve niyetine bakalım. Yani bu noktada neye karar vermiş? Orayla ilgili duygusal, e, düşünsel e, ya da fiziksel olarak vardığı nokta nedir? Bunlarla ilgili de bilgileri almak istiyorum. Bu arada arkadaşlarım videoya beğeni atarsanız, yorumlarla desteklerseniz harika olur. Abone olunuz arkadaşlarım. Abone olmaktan korkmayın. Yani hani <laughs> anlamıyorum bazen gerçekten. Ee, videoları genellikle abone olmayan arkadaşlar dinliyorlar. Abone olmadan, beğeni atmadan da gidiyorlar. Burada bir dengenin, hakkaniyetin çalışması için de sizler de abone olarak destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz, beğeni atmak da ücretsiz arkadaşlarım. Biraz da e, bize destek olun değil mi?
Yani şunu yapmak istemiyorum. Ee, ne yapalım biz de sadece videolarımız abone olanlara mı diyelim? Yani gerek yok değil mi? Hani azıcık orada sizin de bir e, hoşluk göstermeniz gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Israrla iki kart birden gelmek istiyor. Gelsin bakalım. Sonuçta burada kolektife e, zaten bir açılım yapıyoruz. Elbette her zaman söylüyoruz. Kolektif açılım olduğu için birebir sizin hikayenizle uymayabilir. Ama içinden bir cümle, bir ifade size rehberlik verebilir. Siz de bu noktada bize ufacık bir katkıda bulunmuş olacaksınız. Buradaki ilişkideki duygu enerjisi nedir? Şuraya şöyle bir üç kart bundan almak istedim. En son Anadolu kehanetlerinden de alacağım. Peki bakalım buradaki duygusu ne? Oo evet, geçmişe takılmak. Bakın burada partnerlerin arasında muhtemelen geçimsiz bir süreç var. Geçmişteki konular sürekli masaya yatırılıyor olabilir. E, ama sizin partneriniz ama onun şu an hayatındaki diğer kişi e, geçmişteki konuları gündeme getiriyor olabilir. Ya da sizin niyet aldığınız kişiler gerçekten buradan gitmekle ilgili bir enerji taşıyor olabilir. Buyurun. Yasak ilişki kartı zaten direkt geldi. Üçlü ilişkileri sorduk. Hmm, çok enteresan. Anlatacağım. Of. Düşünmek, kılıç onlusu, sabotaj. Şimdi arkadaşlarım burada duygusal noktada sizin niyet aldığınız kişilerin buraya bir duygusal bağının olduğunu düşünmüyorum. Hatta ve hatta aslında sizin niyet aldığınız kişilerin güveninin de e, bu alana karşı tükenmiş olma ihtimali çok yüksek. Şunu soruyor. Bakın buradaki geçmişe takılmak enerjisi ne biliyor musunuz? Ee, yani siz dediğim gibi ilişkiye önceden ya da sonradan dahil olduğunuz bilmiyorum. Mesele o da değil. Buradaki geçmişe takılma enerjisi bende şunu uyandırıyor. Acaba şunu düşünüyor niyet aldığınız kişiler. Sizinle bir hayat başlatmış olsaydı, sizinle devam etmiş olsaydı duygusal olarak daha mı kendimi iyi hissederdim? Şimdi burada biraz suçlama enerjisi olabilir. Burada kendisini biraz gerçekten kaybetmiş hissediyor olabilir. Bu alanda mutlu olmadığını görüyorum. Bu alandan kaçmak istediğini görüyorum. Aslında sizin niyet aldığınız kişiler gerçekten eril ya da dişil fark etmez. Görünür olmak istiyor, bilinir olmak istiyor, anlaşılır olmak istiyor. Bugün zaten e, öyle bir noktaya gelmiş ki o tarafta yaşadığı e, ilişki dinamiğinde. Hani düşün düşün e, yoktur işin noktasında. Ve artık burayı Farkında olmadan kendisi de sabote ediyor. Çünkü buraya karşı güveni kalmamış, buraya karşı inancı kalmamış. Yani kafasında oluşan olasılık şu. Yani başka bir hayat olma olasılığı var mıydı ya? Hani başka bir hayat olabilir miydi benim için? Tam da buradaki hani soytarı kartı, joker kartı gibi yeni bir başlangıç olabilir miydi? Benim için başka bir alternatif e, söz konusu olabilir miydi? Hani burayı kurtarmak, burayı sağlamlaştırmakla ilgili bir e, e, duyguda değil. Yani burada tamamen zihinsel bir enerji çalışıyor ve e, burada mutlu olmadığını ve artık hani buradan da bir beklentisi kalmadığını duygusal olarak görmekteyiz. Birbirlerine karşı bir önyargı geliştirmiş olabilirler. Peki düşünsel olarak ne var? Bakın mazinin izleri ve kupa onlusu. Çok enteresan. Çok çok enteresan. Şimdi düşüncesinde ne var? Bakın tam da size ne söyledim. Mazinin izleri, geçmişe takılmak, kupa onlusu. Yani benim için gerçekten başka bir hayat söz konusu olabilir miydi? Ben başka bir olasılıkta mutlu olabilir miydim? Şimdi sizler bu kişinin e, geçmişinden gelen biriyseniz, gençlik yıllarından tanıdığı biriyseniz ya da geçmiş hayatlarından bu kişinin hayatına gelmiş biri bile olabilirsiniz. Sizi şu an görmüyor olsa da ya da sizinle sağlıklı bir iletişim kuramıyor olsa da bir yanda hep sizi hayal ettiğini, sizinle belki de tamamlanması gerektiğini düşünüyor olabilir. Ya da bir başka versiyonuyla anlatacak olursak, e, hani bu ilişki, bu ilişki şu an içinde yaşadığı o diğer kişiyle olan ilişkinin bir tamamlanması söz konusu olmuş olabilir. Ama bunun nedeni de kişinin aslında kendi isteklerini ve e, aşka dair, belki de ilişkiye dair beklentilerinin ne olduğunu daha derin bir şekilde idrak etmesiyle ilgili gibi geliyor bana. Ve dediğim gibi bir geçmiş partner enerjisinin e, ya da geçmişteki duyguların yükselmesiyle alakalı bir şey olabilir. Ve bugün baktığımızda diğer kişilerle, bakın burayı çok da umursamıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani burada bir para altılısı enerjisiyle, evet, hani gerektiği kadar yapması gereken eylemleri yapıyor. Fakat buraya karşı çok da e, şeyi kalmamış. E, bir şeyler verme, bir şeyler yapma, kendini gösterme motivasyonu kalmamış. Çünkü duygusal anlamda içinde zaten her şey bitmiş gibi. Duygusal anlamda zaten burada büyük şüpheler var. Yani yok diyor, burası benim ı-ı, aradığım duygu bu değilmiş enerjisi birazcık hissediyorum. Artık buraya eski önemi, eski değeri de vermiyor olabilir. Yani kader niye benim için böyle ilerliyor bakın. Artık bir e, karar vermesi gerektiğini biliyor ama bir arada kalmışlık, bir sıkışmışlık enerjisinde.
Yani burada bir tamamlanma durumu var. Şimdi buranın tamamlandığını biliyor da nasıl sanki bu yoldan çıkacağını bilemiyor gibi bir durum var. Hani buraya da eski özeni göstermiyor. Gerekeni gerektiği kadar yapıyor. Bitti gitti. Hani kalpten, gönülden katılma isteğini göremiyorum. Fakat bu döngüden de çıkma isteği var. Ama şu an enerjisinde gerçekten böyle basiretsizlik almış başını gidiyor. Ama hikaye tamamlanmış mı? Bunun da gayet farkında. E, peki niyeti nedir diye bakalım. Şimdi niyetine baktığımızda arkadaşlarım aslında sizin niyet aldığınız kişilerin e, bir dönüşümden geçtiğini görmekteyiz. Hani Mars Retrosu diyeceğim. Tabii ki zamansız bir zaman ama şu an enerjisinde burada biraz hüküm sürdüğünü söyleyebilirim. Kendisi de duygusal bir dönüşüm enerjisinin içerisinden geçiyor. Artık biraz daha kendi isteklerini, kendi taleplerini öncelediği bir süreçte kaybetmek de istemiyor. Dolayısıyla süreçle ilgili strateji geliştirdiğini e, söylemek istiyorum arkadaşlarım. Yani e, belki de şöyle bir şey olabilir. Bu tarafa da hani bu tarafla yaşayacağı hikayenin sonunda da mağdur olmadan bu işin içerisinden çıkmakla ilgili bir şey var. Hani sessiz sedasız sıyrılma enerjisi. Birazcık böyle bir şey hissettim. Evet. Bakın buradaki hikaye şu. Şimdi e, orada yaşanan bir mağduriyet, kırgınlık, bir kötü hal durumu olduysa, yani çaktırmadan bakın hani öyle bir doğru anı yakalamalıyım ki, anlatabiliyor muyum? Öyle bu işin içerisinden sıyrılmalıyım dediği bir enerjide. O yüzden e, hani zemin kaygan, durum riskli, açıkçası biraz böyle bir enerji var. Bu riskli durumdan da dikkatli bir şekilde sıyrılma enerjisinde. Hani karşı tarafında gönlünü alayım ama burada karşı tarafında gönlünü alayım enerjisi bana şey gibi gelmedi. Buraya duyduğu bir aşktan gönlünü alayım meselesi değil. Yarın öbür gün belki bir çocuk gündeminden mağdur olmamak ya da hani ele güne karşı e, rezil olmamak mı derler. Biraz öyle bir enerji olabilir. Tabii sizin niyet aldığınız kişiler de biraz geleneksel karakterler olabilir arkadaşlarım. O yüzden de kitabına e, uydurmaya çalışarak ilerlemek isteyecek de olabilir. E, biraz sürece teslim olmuş. Çok böyle eylem yapma enerjisinde değil. Yani e, planlayarak, o satrançta olduğu gibi düşüne düşüne, her hamleyi bakın e, kurguluyor. Her hamleyi doğru yapmalıyım dediği bir enerjide. Çünkü kaybedemem ben diyor yani. Hani buradaki hikaye ne olursa olsun kişiyi kaybetmek değil.
Günün sonunda e, burada maddi olarak da kaybetmemek. Hani hikayeden haklı ayrılmak gibi bir şey. Tabii bu biraz manipülasyondur aynı zamanda. Ama çok fazla onlu enerjiler geldi. Burada hikayenin tamamlanmış olduğunu da hissettiğini. Her şeyi görüyor, biliyor özetle. E, niyetinde de şu an sessiz sedasız süreci sakince, dikkatlice yönetme enerjisi çıktı. Peki, e, niyet aldığınız kişiler diyelim. Günün sonunda yani buradaki hikaye nereye varır? Buradaki hikaye nereye varır? Bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Niyet aldığınız kişilerle üçüncü kişiler arasındaki hikaye nereye varır? Kule. Yani burada mecburi ve kaçınılmaz bir yıkım var. Bu yıkım hiç beklenmedik bir şekilde gerçekleşecek. Yani sizin niyet aldığın, yani Sirius'tan gelmese tabii çok etkili oldu. Ee, sizin niyet aldığınız kişi her ne kadar böyle ağır ağır taktiksel şekilde yapayım, hani ben de mağdur olmayayım hikayenin sonunda dese de, yani bakın burada bir Uranüs Kova enerjisi var. E sonuçta buradaki kule kartında bir Uranüs enerjisi vardır. Yani birdenbire gelişecek hikaye. Bakın birdenbire yollar hakikaten burada ayrılabilir. Ya da bu ilişkide büyük bir çatırdama, üçüncü kişilerle arasında büyük bir çatırdama söz konusu olabilir. Şimdi burada ne var? Konfor alanını bence terk etmekle ilgili sizin niyet aldığınız kişilerin e, bir basiretsizliği var. Mevzu bu. Konfor alanını da terk etmek istemiyor. Yani hem cam kenarı hem şoför mahalli durumu var. Ama sistem tepeden şimşeği çaktı mı konfor alanına e, <laughs> selam edecek gibi gözüküyor. Bilmem anlatabildim mi? Başka bir şey sorsak mı? Bence kule kartıyla burayı bitirdi. Yani burası arkadaşlarım nihai e, sonu ve nihai yıkımı yaşayacak gibi gözüküyor. Yine süreçte açılım yapalım. Bence en acil kısmından e, üçüncü kişilerle orada neler yaşıyorum cevabını aldığımızı düşünüyorum. Umarım sizler için de katkı sağlayıcı olmuştur. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Beğenilerle, aboneliklerle lütfen destekleyiniz arkadaşlarım. Bizim başımız kel mi diyeceğim ve lakin kel olmadığını <laughs> biliyorsunuz, bayağı da uzun saçlarım var. Kel değilim. Beni de beğenin. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.